Bitkilerle tedavi yöntemi 2014 yılında kanuni mevzuatta da yerini buldu. Yani artık fitoterapi resmi bir tedavi yöntemidir. Ama tedavi deyince kanunu düzenlemede de var bu. Sadece doktorların yapabileceği bir şeydir. Yani herhangi bir eş dost tavsiyesi veya aktar tavsiyesiyle bitkileri alıp kullanmak fitoterapi değildir. Sadece bu konuda eğitim almış, yetkilendirilmiş tıp doktorlarının yapabileceği bir eğitimdir. Dediğiniz gibi 2014 yılından itibaren Türkiye'de de mevzuatta yerini aldı. Ama Dünya Sağlık Örgütü aslında çok daha geçmişte 1980'lerden beri fitoterapi onaylamıştır. Avrupa'da ve Amerika'da çok daha uzun zamandan beri fitoterapi uygulamaları resmi, meşru tıbbi tedavi yöntemleri arasındadır. Ve özellikle İngiltere ve Almanya başta olmak üzere Avrupa ve Amerika'da tıp doktorları yazdıkları reçetelerin %80'inde tıbbi bitkileri de içeren, yani fitoterapik unsurları da içeren reçetelerini hastalarına sunuyor. Niçin sunuyor? Çünkü gerçekten fitoterapinin etkinliği kanser de dahil olmak üzere birçok hastalıkta kendini gösterdi. Hem doktorlar bu konuda bilinç sahibi oldu hem de hastalar bu sağlanılan faydalardan istifade ettiler. Ama şunu söylemek lazım, özellikle altını çizmek lazım. Bir kişinin bitkilerle tedavi alması diğer tedavi yöntemlerini geri bırakması, ihmal etmesini anlamına gelmez. Fitoterapi tamamlayıcı bir tıbbi tedavidir. Yani tabii ki diğer tıbbi tedavileri de alacaksınız ama fitoterapinin, yani bitkilerin bize sağladığı o mucizevi faydalardan da yine bir doktorun eşliğinde, gözetiminde istifade edeceksiniz. Eğer bunu yaparsanız sizin de ifade ettiğiniz gibi evre 4 seviyesine gelmiş kanser hastalarında bile bu faydaları biz kendimiz de zaten kendi hastalarımızda da görüyoruz. Fitoterapiden istifade eden insanlar da zaten görüyorlar.
Hocam kemoterapi süresince de uygulanabilen bitkisel tedaviler, tıbbi bitkiler var. Bunları biliyoruz. Hatta hasta yani yeme içmeye devam ettiği sürece kanser tedavisinde fitoterapi uygulanabiliyor. Nasıl özetle kanser hücreleriyle savaşıyor bitkisel bu tedaviler?
Şimdi birkaç hususun altını çizmek lazım. Fitoterapide kullandığımız tıbbi bitkilerin kanser hastalığında ve kanser hücrelerine karşı bizlere sağladığı çok yönlü faydalar var. Tek bir fayda değil. Özetle yapılan araştırmalar ve tecrübelerimizle ifade edebileceğimiz şu hususlar var. Bunlardan bir tanesi, biz kanser hastalığı süresi içerisinde en çok ihtiyacımız olan şey aslında bağışıklık sistemimizin güçlü olmasıdır. Çünkü vücudumuzun bağışıklık sistemi aslında kanserle savaşan en önemli silahtır. Fitoterapinin kanser hastalığında bize sağladığı faydalardan bir tanesi bağışıklık sistemini güçlü ve etkin oluşumuna, yani etkin hareket etmesine bize sağladığı fayda. Yani biz fitoterapiyle, tıbbi bitkilerle bağışıklık sistemimizi ne yapıyoruz? Güçlü tutuyoruz, etkin tutuyoruz ve böylece vücut kanseri daha kolay yenebiliyor. Eğer bağışıklık sistemi zayıflarsa bu neye benzer? Ortada polis yok, güvenlik görevlileri yok, hırsızlar aldı başını gider. Ama bağışıklık sistemi güçlü tutulursa, etkin tutulursa kanserle savaşta siz 1-0 değil 3-0 önde oluyorsunuz. Fitoterapinin bize sağladığı avantajlardan bir tanesi bu. İkinci faktör, tıbbi bitkilerin birçok araştırmalar bunu göstermiştir. Farklı kanser tiplerinde farklı bitkilerin etkinliğiyle biz bunları biliyoruz. Yani her kanserde, yani meme kanserinde etkili olan tıbbi bitkilerle akciğer kanserinde bize avantajlar sağlayan tıbbi bitkiler tabii ki farklı. Ama genel olarak kanser hücrelerinin çoğalmasını engellemede de tıbbi bitkilerin etkinliğini biz biliyoruz. Bilimsel olarak biliyoruz. Bu bilgilerimiz bilimsel olduğu için zaten fitoterapi bilimsel bir tedavi haline gelmiştir. Kanser hücresi kendi kendine rastgele çoğalan bir hücredir. Kontrolsüz çoğalan bir hücredir. Sadece çoğalmakla da kalmaz, başka yerlere de sıçrar. Yani midede çıkan bir kanser hücresi akciğere, beyine, her tarafa sıçrıyor. Metastaz dediğimiz olay. Tıbbi bitkilerde bu kanser hücrelerinin çoğalmasını durdurmada, biz bunu proliferasyon yani çoğalmayı engellemede de tıbbi bitkilerden faydalanabiliyoruz. Bunlar çok önemli gerçekler, çok önemli faydalar.
Evet, kanser tedavilerinin yanı sıra tıkalı damarların açılmasına da bitkisel, tıbbi bitkilerin etkili olduğunu biliyoruz. Bu açıdan kalp damar sistemine nasıl etkisi oluyor? Bu bitkileri daha da önemli soru, damar açıcı olarak nasıl kullanmak lazım?
Nasıl bir hasta olduğumuzda ilaçları eş dost tavsiyesiyle veya internetten elde ettiğimiz bilgilerle kullanmıyorsak, yani bu tansiyon hastalığı olabilir, şeker hastalığı olabilir veya başka bir hastalık olabilir. Nasıl ilaçlarla kendi kendimizi tedavi etmeye kalkmıyorsak, bitkilerle de hangi bitkiyi kullanacağınız, hangi bitkileri birbiriyle kullanarak toplu bir olumlu etki elde edeceğiniz veya hangi hastaya hangi bitkiyi kullanmamanız gerektiği konusu zaten ancak bir doktorun bileceği bir konudur. Bir de fitoterapide kullandığımız bitkiler aktardan bulduğunuz standartlarda bitkiler değildir. Biz fitoterapide ağırlıklı olarak bitkilerin özlerini kullanıyoruz. Ne demek özü? Kanser tedavisinde bize faydalı olacak maddeyi bitkiden ayırarak, özümle alarak elde edilmiş o etkili maddeyi kullanıyoruz. Bu etkili madde bazen bitkinin yaprağındadır, bazen kökündedir, zerdeçalda olduğu gibi. Zerdeçal evet birçok faydaları olan bitki ama kurkumin denen bir maddesi var içerisinde. Emilimi çok zor.
Yani zerdeçal yediğinizde o etkili dediğimiz, kanserde de bizim çok istifade ettiğimiz maddeyi çok kolay alamıyorsunuz. Vücuda çok kolay girmiyor. İşte fitoterapide bunlar da işlenmiştir. O maddenin vücuda daha fazla girmesini sağlayacak teknikler ve teknolojiler de geliştirilmiştir. Yani hem kullandığınız bitki, hem onun özü, hem de onun özünün vücutta daha faydalı olmasını sağlayacak mekanizmalar hep fitoterapinin içerisindedir. Damar sertliği konusuna gelince, damarların sert olması, damarların sertliğinden sonra damarların tıkanılması çok önemli bir sağlık sorunudur. Ölümlerin yarısına yakını kalp damar rahatsızlıklarından oluşmaktadır. Damarlar sertleştiği zaman, tıkanıklık oluştuğu zaman kalbiniz sağlıklı çalışamaz, kalp krizine gidersiniz. Birçok insan kalp krizinden hayatını kaybediyor. Veya yine damarlar tıkandığı zaman, yani beyne giden damarlar tıkandığı zaman felç geçirirsiniz. Mide bağırsak damarları tıkandığı zaman işte sağlıklı bir sindirim sisteminin çalışması mümkün değil. Ayaklarınızda giden damarlar tıkandığı zaman ne olur? Kangren olur, ayağınız kesilir. Bazı hastalıklar da tansiyon, şeker gibi bu damarların sertleşmesinin ve tıkanmasını da kolaylaştırıyor. Biz fitoterapide hem şeker hastalığı gibi birçok zararının yanında damarlarda bozulmaya da sebep olan hastalığın tedavisinde, hem de tansiyon hastalığı gibi, tansiyon hem kendisi bir hastalıktır, hem de damar sertliğini kolaylaştırarak birçok hastalığı beraberinde getirir. Hem de doğrudan damar sertliğinin ortadan kaldırılmasında, damarların sertliğinin giderilip tıkanıklıkların açılmasında tıbbi bitkilerin etkinliğini biz çok iyi biliyoruz.
Peki son olarak hocam, kısırlık tedavisinde de fitoterapinin hayli olumlu etkileri var. Biliyoruz bu son yılların keşfi gerçekten tüp bebeğe tedavideki çiftlere de çok yardımcı oluyor. Nasıl kısaca özetleyebiliriz?
Kısırlık da çok önemli bir sağlık sorunu. Erkeklerdeki sperm sayılarında ciddi düşmeler var. 100 yıl öncesi erkeklerin sperm değerleriyle bugünkü arasında uçurumlar var. 1 mililitrede 100 milyon sperm varken 100 yıl önce, şimdi 15 milyon bulduğumuzda eyvallah diyoruz. Aman çok normal diyoruz. Müthiş azalmalar var. Erkeklerde spermlerde sayıda azalma var. Hiç olmaması dediğimiz azosperm durumu var. Damar yapılarında varikosel dediğimiz bozulmalar var. Spermin sayı, hareket vesairelerinde problem var. En az %20 aile böyle bir sorun yaşıyor. İstediği halde çocuk sahibi olamıyor. Biz tıbbi bitkileri hem erkekte sperm oluşumunda, spermin hareketlerini arttırmakta, şekillerini düzeltmekte, yapısını güçlendirmekte, sperm hücreleri ki çok hassas hücrelerdir. O bize zarar veren her çeşit madde sperm hücrelerine çok daha fazla hassas oldukları için zarar verir. Bu hücreleri korumada, bu hücreleri siz korumazsanız ağır metal, toksik maddeler vesaireler, işte bu bahsettiğimiz kısırlık oluşuyor. İşte hem korumada, hem dokuları iyileştirmede, hem de bu bahsettiğimiz spermle ilgili Azospermiden sperm hareket kusur şekil sayı eksikliğine kadar iyileştirmede biz bitkilerden istifade ediyor biliyoruz fitoterapi tekniği olarak. Sadece erkeklerde mi? Hayır. Kadınlarda da bir sürü problem var. Hormonal denge problemi var, adet düzensizliği var. Yumurtaların olgunlaşma problemi var. Veya aynı zamanda metabolik bazı rahatsızlıklarla beraber giden kistlerle oluşan polikistik over sendromu dediğimiz bir sendrom var ki kısırlığın en önemli sebeplerinden bir tanesi. Yani yumurtanın olgunlaşması ve gelişmesinde de sorun var ve bu bize ne olarak karşımıza çıkıyor? Kısırlık olarak karşımıza çıkıyor. Bütün bu faktörlerin iyileştirilmesinde, bu hususların ortaya çıkmasının engellenmesinde hem yenileyici bir tedavi olması açısından kök hücreleri aktive ederek vücutta yenileyici bir tedavi olması, iltihabı gidermesi, toksik maddeleri gidermesi, yani o kadar çok farklı mekanizmalarla biz bu bitkilerden istifade ediyoruz ki bu kadar önemli faydalardan insanların haberdar olmaması, böyle bir faydadan istifade etmemesi emin olun çok ciddi bir vicdan problemi yaşamamıza sebep oluyor. Üzülüyoruz. Diyoruz ki insanlar, ben çocuk sahibi olamıyorum, kısırım. Evet olabilir, böyle bir rahatsızlıklı olabilir. Başka tedavilerden de sonuç alamamış da olabilirler. Diğer tedavileri bırakmasınlar ama onların çocuk sahibi olmasına fitoterapi niye sebep olamasın? Bunu da mutlaka bilsinler ve fitoterapiden de bu manada istifade etsinler.
Evet, bunlar çok faydalı bilgilerdi Doktor Hakan Özkul Hocam. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, programı bitiriyoruz. Güzel bir gün ve hafta sonu sizlerin olsun efendim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.